Bugün e, Brawl Pass geldi. Aşağıda görmüş olduğunuz gibi yeni sezon ve e, şu an Brawl Star, e, Brawl e, işte Star Savaşları e, adlı sezona bakacağız arkadaşlar. Tabii ilk başta bize büyük e, sandık veriyor. Hemen onu açalım. E, hiçbir şey gelmedi, tamam. Arkadaşlar e, normal. İkincide e, üste baktığımızda mega kutular falan var. E, ikinci normal kademede de elmaslar var. Siz zaten görüyorsunuz. Ben şöyle yavaş bir geçeyim şuradan. Şöyle. Ama Royal Pass güzel görünüyor. Bakın mesela onuncu kademede ee, ücretli olan tarafa baktığımızda rozet paketi var. Mega kutular var. Aşağıda görüyorsunuz zaten siz. Evet, Colonel Ruffs otuzuncu kademede. Burada işte onun rozetleri var. otuz dörtte mega kutu. Böyle gidiyor arkadaşlar. Ve de bu sezonda kaç tane elmas olacağını hesaplayacağım. Üstteki e, paralı olan e, şey ücretsiz sayacağım yani sadece arkadaşlar. Alt tarafı sayacağım. Kaç tane elmas varmış bir bakalım. İkinci kademede on tane var. on dördüncü kademede on tane var. yirmi tane oldu. Ee, yirmi daha. kırk tane oldu. Ee, bakalım. kırk tane olmuş diye. on tane daha eklesek ona elli tane olur. elli tane oldu. Şimdi bir on tane daha eklersek altmış tane oldu. yetmiş tane oldu. Ee, doksan tane oldu arkadaşlar. Başka var mı? Yok. E, doksan tane de buradan e, elmas alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu sezon doksan tane elmas toplayabiliyorsunuz. Yani normalde şuradan e, oyun, oyuna para yatırabiliyorsunuz ama e, bedava bir şekilde Brawl Pass almak istiyorsanız buradaki elmasları toplayabilirsiniz. Sezonu e, dur. Bir saniye şöyle bir şeye bakacağım. doksan tane elmastı ya. Heh, altmış ikinci kademeye kadar geliyorsunuz. doksan tane elmasınızı alıyorsunuz arkadaşlar. İkinci e, Brawl Pass'te geldiğinde onlardan da elmas alır. Sonrasında da Brawl Pass'i etkinleştirebilirsiniz. Şurada göstereyim ben size. Etkinleştirmek biliyorsunuz ki yüz altmış dokuz taş. Bu yüz altmış dokuz taşı da buradan toplayabilirsiniz. Ve bedava bir şekilde de Brawl Pass alabiliyorsunuz normalde. Oyuna para yatırmanıza gerek yok. Ee, evet şuradan ben şu ödülü de alayım. Sonrasında yeni sezon geldi arkadaşlar. Biz onun görevlerinden birkaç tane yapalım. Ee, görevler. Aa, sezonluk görevlerine e, daha üç tane var. Ama ben yapacağım. Ee, şimdi Colt'la görev var. Çift hesaplaşmada Colt'la oynarsam e, görev yapmış olurum. Hemen e, Colt'u alıyorum. Aslında e, ben şimdi gerçi e, ana hesabıma geçeyim arkadaşlar. Orada daha çok görev vardır. O zaman bir saniye.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi geçtim hesabıma, şimdi bakacağız. Buradaki yeni e, kutuyu ben de alayım. Evet, üç yazdı, kırk yedi altın verdi. Şu anda bakmıyorum geliyor mu, bir şey gelmedi ya. Neyse, hemen bakıyoruz. Ücretsizimizi alalım. Hemen. Kaç kere hemen dedim ya. Şu günlük fırsatları da alalım. Evet, dükkan bu şekilde. Zaten bir güncelleme gelmeyecek dükkana. Ama şuradaki şeyleri de alalım. Hemen. Bir bakalım, burada görevler daha çok herhalde. Aynen burada. Ha yok ya arkadaşlar. üç tane görevim var. Ben şimdi Shelly ile olanı yapacağım arkadaşlar. Shelly ile savaş topu oynayacağım. Görevimi yapmaya başlayacağım. Ben Shelly ile yapıyorum. Maça girsin, geliyorum. Evet, maç başladı. Hemen şu şekilde vuruyoruz. Görevimiz galiba e, maç kazanmaktı ama savaş topunun görevini bilmiyordum. Yani yapabildiğim kadar yapacağım. Gol geldi arkadaşlar. Max'ten hızlı bir şekilde. Evet, şöyle vuralım gene. Evet, ikinci golü de ben atacağım galiba. Şöyle bakılırsa. Hop, güzel. Crow gol attı, maç bitti arkadaşlar. Hemen diğer maça geçiyorum. Arkadaşlar videoyu devam ettirmeyi unutmuşum. Ama maçın şu anda daha kimse gol atamadı. iki dakika kaldı. Hop, şöyle geldim, biraz savunayım. Tamamdır. Ha, boşa attım aksesuarı ama olsun. Sıkıntı yok. Yarı bandım da doldu zaten. Ben gol atarım buradan. Evet. Ben atmadım ama arkadaşıma pas verdim, o attı. Yani takım arkadaşıma. Normalde bir arkadaşım yok şu anda. Random girdim yani. Evet. Bu golü de atmadan önce dur. Biraz görev kasalım şurada. Hadi ya, kimse yok mu? Neyse ben gol atıyorum o zaman ya. Şimdi Jim Bey çeker falan. Hiç riske girmeye gerek yok. Ee, arkadaşlar gol attım. Yıldız oyuncu bul oldu. üç tane görevden birden yapmış oldum. Görevleri de şurada bakayım hemen. Puan, hasar verme, maç kazanma, düşman yok etme. Tamam, bana göre görevler var. Ben bunları hızlıca bitireyim. Evet, bir de e, hemen şuradaki kutuyu alalım. Savaş kutusu herhalde. Aynen. Hop, bir şey çıkmadı.
O zaman ne yapayım? Ya keşke arkadaşlar, e, ben şimdi yüz tane taşım vardı. Hesabıma birisi girmiş. Bunlardan seksen tanesini seksen tanesini harcamış. Hem de seksen tanesini nereye harcadığını da bilmiyorum. Mega kutu mu açtı artık? Ne yaptı burada? E, kostüm mü aldı? Kostümlere baktım aslında. Çok bir şey göremedim bakın. Ben e, Sprout'un Tropic Sprout olduğunu, ben de Tropic Sprout yok biliyordum. Var mıydı? O mu aldı bilmiyorum. O herhalde Mega kutu açtı ama ya. Ve de en düşük kupalı karakterime Mega kutu ay kostüm almış alsa bile. En düşük değildi yani. Düşük kupalı bir karakterimi almış. O yüzden gıcığıma gitti yani. Belki de e, Mega kutu almıştı. Ben bilmiyorum yani. Bende Tropic Sprout var mıydı yok muydu bilmiyorum ama neyse hemen e, Vektör Savaşçı'yı davet edeyim ben. Belki kabul eder. <coughs> Arkadaşlar ve de ben kulüp açayım mı açmayayım mı? Daha on tane e, abonem olsa bile on bir tane var herhalde. Bilmiyorum, on bir tane abonem var. Çok büyük. <laughs> Ay. Yani illa YouTube'dakiler gelecek diye bir şey yok. Brawl Stars'ta oynayan e, arkadaşlarıma da söylerim. Onlar da YouTube kanalıma abone olurlar. Ve de A F K herhalde e, Vektör Savaşçı. Neyse ben o zaman ne yapayım? Videoyu bitireyim o zaman. Evet arkadaşlar, yeni sezon geldi. Yeni sezonu size gösterdim. Ee, bu videoda bu kadarlık olsun. sekiz dakika oldu ama bir şey olmaz. İlk defa sekiz dakikalık bir video çektim sonuçta. Aslında ilk defa değil, bir kere daha çekmiştim de neyse. Evet arkadaşlar, video like, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, hem de buradan Slenderman'e sesleniyorum. Brawl Stars'ı e, indirirse herhalde o sekizinci sınıfa gidiyor. Brawl Stars'ı indirirse beraber oynarız. Ben sana, e, ben I D'mi de göstereyim herkese. sekiz R sekiz Q Q I Q Y Y C J G. Evet. Arkadaşlar isteği atabilirsiniz. O zaman ben videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Sonraki videoya kadar hoşça kalın.